Arkadaşlar, şimdi
Türkiye'de
Olmaktan geliyor.
Minecraft oynayacağım.
birileri bulunmaya ve şiddet uygulamaya devam edeceğim derseler buna da müsaade etmeyiz.
Minecraft oynayacağım.
Yani çözüm sürecinin istisnasını tanıyacağız.
Vallahi düzeldi. Niye böyle oldum?
İstisnar dediniz. Aslında önemli bir çözüm süreciyle alakalı
Şimdi şuraya bir tane chest koyacağım.
Niye böyle oldum bilmiyorum.
eleştirilerden bir tanesi de son gün, son aylarda yaşanan şiddet olaylarının terör örgütünün bir şekilde o süreç esnasında hazırlık yaptığı yönünde görüşler vardı.
Böyle sanki hastalıktan yeni çıkmışım da hiç böyle tutarım yok. Niye böyle oldum anlamadım ben ya. Kalabalıktan hani ayakta durmaktan yoruldum ben ha.
Bundan sonrası için hem bununla ilgili neler düşünüyorsunuz hem de bundan sonrası için ne gibi adımlar atılacak?
Hmm. Tamam.
Yasa dışılığa müsaade edilmeyecek.
Bir, bir dakika.
Yani bu ülke hukuk devletidir.
Evet.
Buradan nasıl çıkacağım?
Burada e, çözüm süreci var diye hiç kimseye suç işleme imtiyazı sağlayamazsınız.
Hmm. Tamam.
Ve ben neden böyle bir şey yapıyorum?
Hadi güle güle.
Hiç kimse suç işleme imtiyazına sahip değildir. Çözüm sürecinin ruhuna uygun hareket ederse bu çözüm sürecinin tarafı, o zaman silahları, Türkiye'deki silahlı varlığına son verir. Çözüm sürecinin gereği neyse onu yapar. Hükümet de üzerine düşeni yapar, devlet de üzerine düşeni yapar, yapmalıdır. Ama siz bir taraftan da ben çözüm sürecinin tarafıyım ve çözüm sürecine katkı sunacağım deyip de diğer taraftan örgütlenip silahlanıp çözüm sürecinin ruhuna uygun olmayan, çözüm sürecini bozabilecek eylemler içine girerseniz hiçbir hukuk devleti buna müsaade etmez.
Bir, iki, beş blok
E, suç işlemeye müsaade etmeyeceğiz. Yani burada devletin yasal kurumları vardır. Devletin e, silahlı yasal güçleri vardır. Onların yasal e, sınırları vardır. Kendi yasal görevlerini bunlar yapacaklar. E, onun dışında bu ülkede elinde silah, e, paralel bir asayiş birimi kurmak isteyenlere, e, vatandaşı rahatsız edip vergi toplamak isteyenlere, e, vatandaşı, sanayiciyi, yatırımcıyı bu bölgeden kaçırtabilecek eylemler içinde girecek olanlara da müsaade edilmeyecek. Çözüm süreci ayrı bir şeydir. Siz bu ülkede silahı bırakıp bundan sonra e, siyasi e, mücadele e, yapmak veya siyasetin içinde, demokratik siyasetin içinde yer almak istiyorsanız o zaman bunun gereği bellidir. Demokrasiyle silah yan yana olmaz. Siyasetle silah yan yana olmaz. otuz yıldır silahlı siyaset yapıyorlar. Yani bugün bu seçimde de biz e, nasıl bir baskı yaptıklarını, e, demokrasi dışı hangi yöntemleri kullandıklarını hepsini gördük.
Güzel.
Demokrasi dışı ne kadar yöntem varsa kullandılar. Yani S K M başkanımız öldürüldü, Nusaybin'de e, adayımızın amcası çocuğu öldürüldü, daha önce milletvekilimizin kardeşi öldürüldü, ilçe başkanlarımız öldürüldü, il başkan yardımcılarımız öldürüldü.
Hı hı.
E, birçok şiddet eylemi, adam kaçırmalar, belediye başkanını kaçırmalar, birçok eylemleri yaptılar. Yani siyasetle bunları yan yana yürütebilme imkanları yoktur artık.
iki,
Ya siyaseti tercih edecekler ya silahı.
üç,
Bu ülkede silahın da hiçbir meşruiyeti yoktur. Hiçbir haklı gerekçesi yoktur. O zaman siyaset yapacaklar. Siyaset yapacaklar, çözümün tarafı olacaklar. Çözümün tarafı oldukları zaman devlet ve hükümet de gereğini yapacak.
dört
Ama çözümün tarafı olacağım deyip çözümsüzlüğe hizmet ederlerse buna da müsaade etmeyeceğiz.
ve beş.
Galip Ensarioğlu, çok teşekkürler. Ee, iyi ki yayınınızı bizimle yaptınız. Onun için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Evet, bir Kasım seçimleri sonuçlandı ve AK Parti Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu'yla hem seçimleri hem seçimlerden sonrasında neler yapılabileceklerini konuştuk. Sözü tekrar merkeze bırakıyoruz.
Teşekkürler Selahattin Fidan, hem sana hem de konuğuna. Efendim, bir Kasım genel seçimlerinin sonuçları ekonomik piyasalara da yansıdı. Acaba nasıl? Aylardır siyasi istikrar arayan ekonominin seçim sonuçlarının etkisi nasıl oldu, nasıl olacak? Ekonominin nabzının tutulduğu İstanbul Kapalı Çarşı'da son görünümü aktaracağız şimdi sizlere. Ekonomist Volkan Kuğucuk, muhabirimiz Ahmet Sami Arslan'ın konuğu. Orada da sözü hemen Ahmet Sami Arslan'a bırakalım, seni dinliyoruz.
Türkiye ekonomisinin önemli noktalarından bir tanesi şüphesiz kapalı çarşı nabzının tutulduğu önemli noktalardan bir tanesi ve bir Kasım seçimleri sonuçlarının ekonomiye yansımasını da kapalı çarşıda konuşacağız. Yanımda önemli bir konum var. Para piyasaları uzmanı Volkan Kuğucuk'la birlikteyiz. bir Kasım seçimlerinin ilk etkileri sabah saatlerinde piyasanın açılmasıyla birlikte aslında ekonomiye yansımaya başladı.
Alırım.
O paradigmalar yavaş yavaş önümüze serilmeye başladı. Seçim sonuçlarıyla birlikte aranan istikrar ortamının ortaya çıkmasıyla birlikte piyasalar bir güven ortamına kavuştu ve biz bunu Volkan Kuğucuk'la konuşmaya başlayacağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Dün önemli bir gündü Türkiye için. Ekonomi çevreleri aslında e, büyük bir dikkatle bu seçim sonuçlarını bekliyordu.
Arkadaşlar
Çünkü beş aylık bir süreç, yedi Haziran sonrasında yaşanan gelişmeler, bir belirsizlik ortamı, ekonomi piyasalarının aradığı o güven ortamından uzaklaşmış olması aslında piyasalara son derece yansıdı ve rakamlarda biz bunu görmüştük.
tamam. Bunları al.
Bundan sonra ne olacak? İlk başta piyasalardaki bilgileri vererek başlayalım isterseniz.
Hmm.
Son durum nedir?
Aslında e, akşam saatlerinde resmi olmayan sonuçlarda AK Parti'nin e, tek başına iktidar olmasıyla birlikte e, Asya seansında e, iki seksen sekiz açıldı e, dolar T L kuru ki iki doksan bir elli seviyesinden kapatan bir dolar T L görmüştük biz Cuma günü akşam.
Bir de ben bir şey keseceğim. Gel sen. Gel. Koş. Koş. Hı. Bir.
E, ve e, bugün itibariyle e, özellikle dolar tarafında satış hızlandı.
İki. Oh be. Tamam.
iki yetmiş beş seviyesine kadar bir gerileme gördük.
Gelin bakalım. Başka var mı?
Borsa tarafında yüzde üçün üzerinde, hatta yüzde beşin üzerinde bir e, şu anda e, prim e, değer kazandı borsa tarafı.
Merhaba bebek. Sanırım.
Ve içeride e, biz e, özellikle hem dolar tarafına hem borsa tarafına baktığımızda birazcık daha pozitif fiyatlamanın şu anda hakim olduğunu söyleyebiliyoruz. iki yetmiş beş seviyesine kadar gelen kurların e, birazcık daha oynak olması nedeniyle iki seksen seviyesine doğru hızlı bir yukarı yönlü hareketini gördük. Ama bu oynaklık önümüzdeki günlerde yerini birazcık daha e, rahatlamaya bırakacaktır fiyatların oturmasıyla birlikte.
Parça ister misin? Hani, hani ben yiyeceğiz? Yemeği yiyeceğiz.
Hep bahsedilen önemli konulardan bir tanesi ekonominin en çok beklediği şey istikrar ve güven ortamı. Yatırımcılar, işte alım satım yapacak, yapacak olanlar sürekli o güven ortamına göre hareketleri belirliyorlar. Güven yoksa hareket olmuyor.
Hmm.
Bu da bir durağanlığa sebep oluyor. Bundan sonra önümüzde dört yıllık bir süreç daha olacak. Mevcut iktidarla birlikte dört yıllık bir süreç olacak. Ee, ekonomi çevreleri uzun, e, analistler, ekonomistler uzun vadede Türk ekonomisiyle ilgili değerlendirme yaparken bundan sonra neleri göz önünde bulunduracaklar? Sizin beklentiniz en azından ne olur?
Tabii ki istikrar önemli ekonomide. Bundan sonra e, mevcut e, hükümetle birlikte kurulacak yeni hükümetle birlikte ekonomi e, kimin yönetileceği tarafından oldukça önemli, dikkatle takip edilecektir ve diğer taraftan uygulanacak ekonomi politikaları da piyasaların dikkatle takip edeceği konu olacaktır. Sonuç itibariyle piyasaların en sevmediği şey belirsizliktir ve bu belirsizliğin ortadan kalkmasıyla birlikte e, en azından birazcık daha içeride daha e, iyimser bir tabloyu önümüzdeki dönem içinde yakalayabiliriz gibi geliyor.
Önemli konulardan bir tanesi daha iç piyasalardaki iç etkiler, siyasi etkiler, siyasi istikrar olumlu yansıması alım saatiyle beraber görmeye başladık. Bu ortaya çıkmaya başladı. Dolar kurundaki düşüş, borsanın seksen dört bin barajına yaklaşması artık orayı da zorluyor. Onunla birlikte faizlerdeki düşüş, serbest piyasa faiz düşüşte e, yansımasını gördük. Bununla birlikte uzun zamandır beklenen bir F E D kararı var şüphesiz. Bu da e, sizin e, biraz önce de şahit olduk. Burada sürekli size sorular da geldi. Çevredeki e, yine ekonomiyle ilgili bilenlerden sorular da size geldi. F E D kararları da bekleniyor. E, F E D kararları biraz yorumlayacak olursak aslında artık çok fazla konuştuk. Bir de o karar çıkmadı. E, oradaki faiz kararları nasıl etkileyecek? Bir de son olarak bunu değerlendirelim.
Şimdi biz Fed'i yılbaşından beri konuşuyoruz. Yani Ocak ayından beri Fed'i bekliyoruz. Fed e, bir faiz arttırımı bekliyoruz. Takvimlerde hep Haziran vardı, Eylül ayı vardı. Fed'in e, normal olarak normal şartlarda faiz arttırması için belirlediği veya piyasanın en azından kabul gördüğü bir takvimde.
Arkadaşlar dur. Bir dakikalığına bek.
Fakat e, durumda eğer Fed e, Aralık ayında bir faiz kararı ile birlikte piyasaların önüne gelirse o noktada dolar varlıklarda bir yukarı yönlü hareket görebiliriz ki bunun da sinyalini biz e, Amerikan tahvil faizlerinde göreceğiz.
Arkadaşlar geldik. Bu arada seviye artışı şeyi yaptık. Kendimize.
Tahvil faizlerindeki yukarı yönlü hareket birazcık daha Fed'in e, olası faiz arttırımını da gündeme getir- getirebilir.
Sıfır seviyenizi de bana verin. Tamam.
Elbette Fed'in bir faiz artırım kararının çıkması yönünde emareleri görmeye biraz başladık gibi görünüyor.
Artık ihtiyacım yok herhalde.
Ama tabii şunu da altını çizmek gerekiyor. Bizim iç e, dinamiklerimiz istikrarlı olması, eğer olmasaydı bu karar çok daha fazla vurucu olabilir, çok daha e, negatif etkileyebilirdi.
Yeho. Sonunda. Sonunda artık. Artık.
Ama iç piyasalardaki o sağlamlık herhalde o kadar Etkisini e,
Artık. Büyülü setim.
Tabii ki, tabii ki. Yani sonuç itibariyle biz e, birazcık daha yurt dışına e, odaklanacağız ama e, tabii ki bunların etkileri dediğimiz gibi sınırlı kalabilir ama şu an itibariyle bakıldığında pozitif bir etki görülüyor.
Büyülü setim, büyülü setim, büyülü setim, büyülü set değilim.
Gelişmekte olan ülke kurlarında son dönemde zaten bir iyimser tablo vardı.
Olamaz.
Bu iyimser tablo ile birlikte içeride seçim belirsizliğinin ortadan kalkmasıyla birlikte pozitif tablo devam ediyor.
Ya kaskımı takmaya yapmaya çalışırken ayakkabı yapmışım.
Şu anda dolar T L'de herkesin aklında kalan soru şu. Aslında daha iner mi?
Bu arada güzel bir tane kaçış tekniği yaptım.
Evet, iki yetmiş beş altında kalan bu görüntü iki yetmiş seviyelerine doğru olası gerilemeyi dolar tarafında kapısını aralayabilir.
Mesela zombiler kapıyı kırdı. Sonra böyle kaçmaya çalışıyorum.
Daha alt seviyelerde bizim teknik grafiklerde görülüyor.
Ha, zombiler. Zombiler.
iki altmış beş olarak görülüyor ama şimdi bunu konuşmak için erken ama pozitif süreç devam ederse F E D Aralık ayını da masadan kaldırır ve iki bin on altı yılında ötelemeye devam ederse e, bu pozitif e, tarafta kalma hikayemiz birazcık daha devam edecek gibi duruyor.
Zombiler geliyor. Hoppa. Hemen kaçmalıyım. Aa, aa, diye kaçarım böyle.
Volkan Kuğucuk, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden ötürü. İstanbul Kapalı Çarşı'dayız. Ekonominin nabzının tutulduğu önemli noktalardan bir tanesinde son gelişmeleri bir takım seçim sonrası alınan e, gelen sonuçlarla birlikte ekonomiye yansımalarını aktarmaya çalıştık.
Ah, yumurta.
Özetle söyleyecek olursak e, istikrar arıyordu ekonomi.
Durun. Sakin.
E, ekonomi çevreleri belirsizlik ortamından bir an önce kurtulmak istiyordu ve dünkü seçimlerle beraber, sonuçlarıyla beraber bunu ilk etapta sabah saatlerinde gelen ilk verilerle birlikte birlik e, döviz kurundaki gelişmeler, borsanın yükselmesi, seksen dört bine dayanmasıyla birlikte ilk etapta bunu yakalamış görünüyor.
Sakin. Sakin olun. Sakin.
Önümüzdeki günlerde alınacak ekonomik çevrelerde alınacak kararlar etkisini etkileyecek. Özellikle dış piyasalarda F E D kararları bunlardan bir tanesi ama ne karar çıkarsa çıksın o döneme Türkiye ekonomisi seçim sonuçlarıyla beraber güçlü bir e, vizyonla, güçlü bir e, kimlikle girecek.
Göremiyorum sizi.
Önümüzdeki günlerde bu ekonomik gelişmelerle e, neler olacağını sizlere aktarmaya çalışacağız.
Ne o böyle?
Şimdi sözünü size bırakıyorum.
Ahmet Sami, çok teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için.
Kaçmaya çalışıyorlar. Ha, bebek tavuğu.
Ahmet Sami Arslan da bize işte konuyla birlikte seçimin Türkiye ekonomisine nasıl yansıyacağını, bundan sonra bizi ekonomik açıdan hangi ve nasıl e, günler beklediğini e, anlatmaya çalıştı.
Evet. Burada gidiyor diye.
Teşekkür ediyoruz kendisine. Kısa bir aramız var, ardından Dünya Turu başlayacağız.
Hoppa. Hop hop.
Türkiye ve dünya gündeminde görünmeyeni görmek, yarına hazır olmak için geçmişe de göz koklamak. Yiğit Bulut'un yorumlarıyla derin analiz T R T Haber'de.
Kalkam çıkarayım. Artık. Ve artık.
Hızla değişen dünya gündemi, en son gelişmeler ve canlı bağlantılar.
Artık.
Her yönüyle siyaset.
Hafta içi her akşam saat yirmide buluşmak üzere.
En çatlı deri setim.
Zafer Kiraz'la Son Nokta T R T Haber ekranlarında gündemin nabzını tutuyor.
Çatlı deri setim.
Dünyasıyla yayınımız devam ediyor efendim.
Arkadaşlar çok güzel olmuş muyum?
AK Parti'nin açık ara ipi gösterdiği bir Kasım seçimi dünya basınının da gündemindeydi.
Enchantlı deri set. Yani daha öbürleri bile yapamadım ben.
Hem Amerika hem Avrupa basını seçim sonuçlarını AK Parti'nin olarak
Yani bu imkan neredeyse.
elli dört milyon seçmen sandığa gitti. Milletvekili genel seçimleri için oy kullandı. Sandıktan AK Parti açık ara farkla öne çıktı.
Arkadaşlar bunu çok zor yaptım ve yaptığıma da değdi.
Seçimi uluslararası basında yakından takip etti. Hem Amerika hem de Avrupa basını seçim sonuçlarını AK Parti'nin zaferi olarak yorumladı.
Aha. Çok zor yaptım.
Amerika Birleşik Devletleri basınında yer alan haberlerde AK Parti'nin elde ettiği oy oranına vurgu yapılarak iktidar partisinin konumunu pekiştirdiği değerlendirmelerinde bulunuldu.
Hep bunu yapmayı öğrendiniz mi siz? Öğrendiniz herhalde.
Associated Press Haber Ajansı T R T'nin
Hadi artık kapatalım anneanne.
Tamam.
seçim sonuçlarına
Artık konuşalım
Ar-
ilişkin verilerini kullanarak
biraz.
arkadaşlar bay bay.
verdiği haberlerde iktidar partisinin çarpıcı bir zafer kazandığını işaret ederek partililerin kutlamalarını öne çıkardı.
Arkadaşlar bir, bir, bir dakika anneanne bir şey bakacak.
Washington Post gazetesi ise AK Parti'nin bir kez daha tek başına hükümet kurabileceği bilgisine yer verdi.
Bir şey yapacağım. Ve tamam.
Wall Street Journal gazetesi AK Parti'nin seçmenlerin yarısının oyunu aldığını duyurarak parlamentoda çoğunluğu sağladığını kaydetti.
Neredeyse her şeyim şey artık. Görüşürüz.